Merhaba arkadaşlar, beş Nisan Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları sizlerleyim. Saat yirmi bir otuzda Avusturya Kupası'nda Rapid Vienna ile Ried karşı karşıya geliyor. Rapid Vienna'nın oynadığı son beş maça baktığımızda Avusturya Viyana iki sıfır mağlup olmuş, Tirol iki sıfır yenmiş, Salzburg'a dört iki kaybetmişti, Wolfsberger'i iki bir, Altach'ı üç sıfır mağlup etmişti Rapid Wien. Ried'in oynadığı son beş maça baktığımızda Wolfsberger'le golsüz berabere kalmış, Altach'ı iki bir yenmişti, Avusturya Viyana üç bir, Salzburg'a iki sıfır mağlup olmuş, Lask'la bir bir berabere kalmıştı. Rapid Wien ile Ried arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmi ikide İngiltere Premier Lig'de Manchester United'la Brentford karşı karşıya geliyor. United'ın son beş maçına baktığımızda Southampton'la golsüz berabere kalmış. Liverpool'a yedi sıfır kaybetmişti. Leicester'ı üç sıfır, Leeds'i iki sıfır yenmiş. Leeds'le iki iki berabere kalmıştı Manchester United. Brentford'un oynadığı son beş maça baktığımızda Leicester'la bir bir berabere kalmış. Southampton iki sıfır yenmişti. Everton'a bir sıfır mağlup olmuş. Fulham'ı üç iki yenmiş. Crystal Palace'la bir bir berabere kalmıştı. Manchester United'la Brentford arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev bir üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.